Selamünaleyküm kardeşler. Celal Şengör'ün son videosundan sonra umarım ahlakınızı geliştirmişsinizdir diye umuyorum. Çünkü bizi ahlaki olarak beğenmesi konusunu gerçekten önemsiyorum Celal Şengör'ün. Şimdi bir diğer şey şu. Anadolu Türkleri olarak gerizekalıyız ama bir tık daha işte cehaletimizi gidermemiz gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar cahiliz, ne kadar değiliz tespit etmek için Celal hocamızdan bugün feyizleneceğiz. Bize cehaletimizi öğretecek. Tabii o cehaletimizin büyük bir kısmının dinden kaynaklandığını düşünüyor. Ama biz şöyle yapacağız. Dini ve bilimsel görüşlerini özellikle Celal Şengör'ün ele alabilmek için felsefi şeyine bir bakmak lazım tabanına. Çünkü din bilim anlatısı çok şey. Dikotomik yani işte din varsa bilim yok, bilim varsa din yok gibi. Söyleyeni olmayan bugün, ciddiye alınan yerlerde kabul görmeyen bazı görüşleri var. <laughs> Ve gerçekten kalabalık bir kitleyi de bu şekilde aydınlattı yani lise çağında. O yüzden önce felsefi görüşlerinden başlayacağız. Felsefi görüşleri, kültür tarihi. Celal Şengör akıl dediğinde ne anlar? Yani şimdi mesela din bilimi inceleyecek olsak akıl diyecek. Celal Şengör akıl deyince ne anlar? Mantık diyecek. Celal Şengör mantık deyince ne anlar? Dolayısıyla burayı bir geçeceğiz. Ondan sonra devam edip bilim, din görüşlerine devam edeceğiz. Bugün yani bir tık daha felsefi görüşlerini ele alıp feyizleneceğiz hocamızın inşallah. Evet, şimdi önce Celal Şengör mantık anlatıyor hocam. Şöyle bir videoda anlatılmış bu muhteşem şey. Celal Şengör birbirini yalanlayan inançlarla bilim yapılabilir mi? 1.6 milyon izlenmiş. Güzel. Peki ne anlatıyor? Bakalım.
Şimdi şu silogizme bakalım.
Silogizm zorunlu geçiş demek yani. Mantıksal geçiş zorunluluk ifade eder ya. Çok basit. Yani şu A1 seviye mantıksal bir önerme kuracak. Kurduğu önermeye bakalım şimdi.
A. Bütün İstanbullular uyanıktır. Değil mi? Ankara'dan gelen Namık Bey bunu fark etmiş bugün. Çünkü Ankaralı olduğu için yavaş gelmiş buraya. Halbuki İstanbullu olaydı daha uyanık yolunu bulur gelirdi. B. Bütün İstanbullular insandır. Namık Bey orada da şüpheye düşmüş bu sabah. İstanbul'da diyor başka yaratıklar da var diyor. <laughs> Tamam mı? C. Bütün insanlar uyanıktır. Çıkıyor buradan. Kaçınılmaz olarak değil mi? Eğer İstanbullular uyanıksa, İstanbullular da insansa insanlar uyanıktır.
Kaçınılmaz olarak. Şimdi şunun mantıksal geçerli olduğunu olmadığını anlamak için mantık tahsil etmiş olmak da gerekmez. Yani normalde şöyle yapalım, bu konu IQ'dan açıldı. Celal Şengör Anadolu Türklerinin IQ'sunun düşük olduğundan bahsetti. İşte IQ testleri konusunda biraz okumuşluğumuz vardır. IQ testleri normalde en paralel göründüğü şey mantık matematik kurgudur. Yani bir insanın mantık matematik puanı ne kadar yüksekse bugün ölçülen IQ testlerinde puanı o kadar yüksek görülür. Hatta pek çok IQ testi sadece mantık matematik ölçmek üzerine kuruludur diyebilirsin. Celal Şengör burada gerçekten bak bunu samimiyetimle söylüyorum. A0 seviye, A1 seviye bir mantık önermesi kurmaya çalışıyor. Ve bunun geçerli olduğunu zannediyor. Bak şuna bakın. Bir saniye düşünün üzerinde bunun yanlış olduğunu anlarsınız. Mantık eğitimi almanıza gerek yok. Bütün İstanbullular uyanıktır. Bütün İstanbullular insandır. Bütün insanlar uyanıktır. Orta terim yaptığı şeye bakın. Taşımaya bakın. Yani kurduğu şey ne aslında? Her A B'dir. Her A C'dir. O halde her B C'dir. Yani şunun belki kaç tane formu var. <laughs> Doğru olmayanını seçmiş bulmuş.
Mesela benzerini koyalım. Altay tabii iyi bir örnek olmaz da tekil olduğu için ama kolay anlaşılsın diye söylüyorum. Bütün Altaylar uzundur. Bütün Altaylar esmerdir. O halde bütün esmerler uzundur. Böyle bir geçiş olur mu? Bak bu mantık seviye bu. Mantık seviyesi bu. Bu birazdan bize Celal Şengör birazdan bize felsefe anlatacak. Bu seminerde ne anlatıyor biliyor musunuz bununla? <laughs> İsteyen gitsin izlesin. Marksizm çürütüyor bununla. Yani şu mantık kurgusuyla Marksizm çürütüyor. Hegel'e aptal diyor. <laughs> Ya burada çürüttüğünü anlattığı için Hegel'in gerizekalı olduğunu düşünüyor. Bunu anlayamadığını düşünüyor. Şu mantık örgüsüyle. Bakın devamına bakın.
Dolayısıyla Hegel salağının
Hegel salağını. Marx tarafından geleceğim. Bu mantıkla çürütüyor bunu yani Celal Şengör.
tez, antitez, sentez bir mantıki zırvalık.
Mantıki zırvalık.
Önce o.
Yani Celal Şengör mantık üstadı olduğu için hocam bu önermeyi bu şekilde kuran birisi mantıki zırvalık tayini yapıyor. Şimdi devam edecek, diyecek ki komünizm bu yüzden bir inançtır çünkü mantıksal zırvalık barındırıyor, İslam gibidir. Yani Celal Şengör burada mantığı temsil ediyor. <laughs> Hegel ve İslam mantıksızlığı temsil ediyor. Şu önermeyi kurarak, buradan yola çıkarak yani.
Yani bu şuna benziyor. Ben iyi bir adamım, ben kötü bir adamım. Hangi bir sentezini yapamıyorum. Ya ben idare eder yaptım. Bu iki ifadeyle de çelişen bir şey. Bu iki ifadeden bu çıkmıyor. Mantıki düşünürseniz çıkmıyor.
Mantık.
Yani mantığınızı biraz yumuşatır, dindar düşünceye kayarsanız istediğiniz çıkar.
Yani mantık Celal Şengör yumuşadığı zaman dindar oluyorsun. Celal Şengör burada mantığı temsil ediyor hocam. Ya gerçekten İslam literatüründe yazılan mantık metinlerinin, bak ciddi söylüyorum, giriş seviyesinde bir tanesini okuyan bir adam şunu söylemez zaten hocam. Yani gerçekten A0 seviye mantık biliyorsun. C2 seviyesini de biz yazdık. Bak sembolik mantığı al, modern mantık, Frege sonrası mantığı al. Frege öncesi mantıkta bizden iyisi yok zaten. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bak hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece bir özgüven var ve çok büyük bir avantajın var. Hiçbir şey bilmeyenlere konuşuyorsun. Bir salon donusu adam hocam böyle mantıki önerme mi olur demiyorsa senin tek avantajın budur. Tamam? İçeride kaç tane Anadolu Türkü var bilmiyorum ama.
Ama bu buradan çıkmıyor. Onun için ben Marksist arkadaşlarıma hep diyorum, bak kardeşim diyorum, sizin Müslümandan farkınız yok.
Müslümandan fark yani mantıklı. Celal Şengör gibi olmuyorsun yani mantığı bilmediğin için.
Ben de inanıyorsun, o da inanıyor. Bilim bunu kabul etmiyor.
Bilim bunu kabul etmiyor. Ya gerçekten inanılmaz bir ülke değil mi Türkiye ya? Gerçekten birisi parodi yazmış gibi geliyor bana bazen, biliyor musunuz? Türkiye'de gerçekten birisi oturmuş absürt komedi olarak bir ülke tasarlamış ve yazmış gibi izliyoruz ülkeyi ya. Adam şu mantıki önermeyi kurup Hegel'e salak diyor, din mantıksızlıktır diyor, komünizm mantıksızlıktır diyor. Lan mantık bilmiyorsun demiyor kimse adama. Ondan sonra bunu bilime bağlıyor, inanç diyor falan bir şeyler diyor. Her gün televizyonda milyonlarca insan adamın görüşünü dinliyor. Ya parodi gibi gerçekten yani. Bir de bizim yerimize koyun kendinizi abi. IQ düşük diyor. Kardeş IQ mantıkla paralel bir şey ya. Gözünü yiyeyim bak, bütün IQ testleri mantık ölçer. Mantık matematik ölçer. Evet abi, şimdi Celal Şengör'ün felsefi düşünme biçimini ele alıyoruz. Yani Celal Şengör felsefe akıl dediğinde ne konuştuğunu düşünüyoruz ya. Şimdi bak.
Bu kendine yapılmasını İstemediğini başkasına yapma. Bence ahlakın en temel kuralı.
Evet. Bence de öyle.
En temel kuralı.
Bence de öyle.
O çok çok önemli bir kural.
Bence de öyle.
Şimdi ben şurada bir...
Peki mesela sadomazo sapkınlık sahipleri ne olacak o zaman?
Ne?
Fatih Altaylı bir tık daha iyi bir soru değil mi? Yani şimdi kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Ahlakın temel önermesi. Pek çok yerde atıf yapıyor. Böyle olsa adam mazoşist. Dolayısıyla karşıya acı verebilir mi? Potansiyel zekası daha yüksek birisinin sorduğu soru. Şimdi Celal Şengör'ün cevabını dinleyin.
Sadomazo sapkınlık sahipleri ne olacak o zaman?
Ne?
Hayır.
Bir dakika, anlamadım, ne?
Abicim o kendisine bunun yapılmasını istiyor. Fakat kendisine başka türlü muamele yapılmasını.
Ya bir dakika, bir dakika. Sadomaso adamları ölçü mü alacağız Allah'ını seversen?
Hayır hayır hocam.
<laughs> Yani Ahmet Arslan'ın konuya girişi de güzel felsefi açıdan. Yani o insanları ölçüm alacağız. Yani hangi insanları ölçü alacağım belliyse zaten kaide tartışmanın bir gereği yok. Hani sen bir kaide koyuyorsan kaidenin istisnasını gösterdiğinde karşıdaki muhatap, ben o insanları ölçü almıyorum. O felsefede yapılan bir şey değil en azından uygulama olarak. Hangi insanların ciddiye alınacağını bildiğin zaman zaten kaidelerin hepsi geçerli olur. <laughs> Dolayısıyla bu felsefi olarak geçerli değil yani Ahmet Arslan'ın söylediği. Ama Celal Şengör'ünki daha ilginç.
Ölçü olarak alsak bile.
Böyle saçma sapan şey mi olur?
Hayır hayır.
Bak şimdi.
Ölçü olarak alsak bile bakın adam başka türlü davranayım sana desen hayır diyecek. O zaman ona diyeceksin ki bak bana da başka türlü davranma.
Evet.
Yani temelde gene sana yapılmasını istemediğini bana yapma.
Yani orada da
Sana nasıl, sen sadomasoizmi seviyorsun, güzel onu yap. Ama onun dışında bir şeyi sevmiyorsun. Ben de onu seviyorum. Bana sen sevdiğini empoze etmeye kalkma.
Şimdi şempanze IQ'muzla cevap vereceğiz inşallah Celal Şengör'e. Muhteşem bir şekilde önermeyi analitik olarak çözümleyip harika bir şekilde çevirdi. Şimdi önerme şu: kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Dolayısıyla adam diyor ki mazoşist olsa kendisi acı çekmek istiyor. Başkasına acı çektirebilir mi? Celal Şengör de diyor ki sen mazoşizmi seviyorsun, ben sevmiyorum. O zaman kendine yapılmasını istemediğin şeyi bana yapma. Önerme gene geçerli diyor. Basitçe ayırt etmesi lazım. Şimdi bana yapılmasını istediğim şeyi başkasına yapıyorsam bu benden karşıya giden bir şey değil mi? Benim isteklerimle karşıya fiil inşa ediyorum. Celal Şengör neye çeviriyor bunu? Kimseye ona yapılmasını istemediğin şeyi yapma. İstek onda başlıyor, sonuç onda bitiyor. Bu ilk söylediği önermeyle aynı şey değil. Tamamen farklı. İlkinde yani son söylediği şeyin sonucu şu: kimseye kendisi için istemediği bir şey yapma. Benden ona geçen hiçbir şey yok. Ama ilk söylediğinde benden ona geçen bir şey var. Ben bana yapılmasını istediğim şeyleri başkasına yapıyorum. Dolayısıyla benim isteğimden ona doğru fiile geçen bir şey var. İkincisinde onun isteğinde başlıyor, fiil onda bitiyor. Bu ikisi başka önermedir. Bambaşka önermedir. İkinci söylediği de geçerli değildir. Şundan dolayı geçerli değildir. Ki her kişinin istediği üzerinden ahlak inşa edemez. Mesela eğitim. Mesela öğrenci istiyor ki işte 30'la geçeyim. Sen onun isteğini gözetiyor musun öğretmen olarak? Gözetmiyorsun. Değil mi? Bunu mesela ilk ilkeye göre şöyle gerekçelendirebilirdim. Ben de öğrenci olsaydım böyle davranılması gerekirdi falan deyip gerekçelendirebilirdim. Yani önermeyi tersine çeviriyor. Tersine çevirdiğinde burada kimse anlamıyor. Ama burada felsefe konuşuluyor. Evet. Objektif ahlakı da anlamıyor. Mesela burada ahlak felsefesi yapıyor. Bak şimdi ikincisi.
Anlatabiliyor muyum? Onun için hata payları dikkat edersen giderek genişliyor.
Aynen.
İnsan davranışı.
Giderek genişliyor. Onun için kabul etmek
Şu an ahlak konuşuyorlar. Yine aynı kaideyi söylüyor, temellendireceğini sanıyor.
lazım. Ama bu aksiyomları kesin olarak değil, ya ileride değişebilir şeklinde kabul etmek lazım.
Evet.
Yani bugün senin ahlaksızlık, rezillik diye gördüğün bir şey yarın normal karşılanabilir. Değil mi? Yani Diyanet İşleri Başkanı Türkiye'den çıkıyor ama efendim işte homoseksüellik sapıklıktır falan diye. Başka yerlerde öyle görülmüyor.
Evet, değişiyor yavaş yavaş.
Değil mi? Yani
O zaman objektif bir ahlaktan söz edemeyiz böyle bir durumda.
Bak Çağrı anlıyor konuyu. Diyor ki objektif bir ahlaktan söz edemeyiz o zaman. Çünkü sen diyorsun ki zamana ve topluma göre değişiyor ahlak. Objektif bir ahlaktan söz edemezsin o zaman yani. Sürekli değişen bir toplum yargısıyla. Ama diyor ki
Objektif bir ahlaktan söz edemeyiz böyle bir durumda. Ahlak dediğimiz şey tamam.
objektif bir ahlaktan şöyle söz edebilirsin. O zamanki toplumun değerlerinin nasıl geliştiğine bakacaksın. Hangi varsayımlarla,
bak objektif kelimesinin şeyini bilmiyor. <laughs> Ahlak felsefesindeki anlamını. Topluma bakıyorsan objektif değildir abi. Objektif bir ahlak varsa kendinde her toplumda geçerlidir o.
hangi aşamalardan geçmiş? Bu aşamalar içerisinde kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma şeyi, altın kural denen bu kural ne kadar uygulanabilir?
Ya kural geçerliyse abi uzun tarihe göre niye değiştiresin? Yani o kural geçerliyse öbür toplumda da geçerli, bu toplumda da geçerli, bu toplumda da geçerli. 30 saniye içinde cümleleri böyle tenakuz ediyor. O yüzden felsefe dediklerinde kastettiği şey ne? Yani Celal Şengör'ün felsefe dediğinde kastettiği şey ne olabilir yani? Ne olabilir? Kendince onu din düşmanı bir şey zannettiği için övüyor. Bildiğinden mi? Değil. Devam edelim.
Kim olduğumuzu anlayabildiniz mi? Biz kimiz? Nereye gidiyoruz? İnsan kimdir?
Kardeşim insan homo sapiens denen bir hayvandır. Misyonu falan da yoktu. Tesadüf. Tabiatın ortaya çıkarttı. Şempanze neyse, bonobo neyse, goril neyse biz de oyuz. Değil mi? Bizim çeşitli çevresel nedenlerle zekamız daha çok gelişmiş. Şimdi biz de o zekayı kullanarak bazen kendimize çok faydalı, bazen de çok zararlı işler yapıyoruz. Bunun bir amacı, hedefi, öyle bir şey yok.
Şimdi bak biz bir hayvansak Sayın Celal Şengör. Felsefe bilen adamsın sen. Abi sen hangi ahlak felsefesinden bahsediyorsun ya? Benim bir tavuğu kesip yememle bir çocuğu kesip yemem arasındaki fark nedir yakalanmadığım zaman? Ahlak, bak şu söylediğine göre, bu söze göre ahlak diye bir şey yoktur abi demesi lazım. Ahlak insanın uydurduğu sonradan bir şeydir demesi lazım bunu söyleyen adamın. Yani bir tavuğu kesip yemenle bir çocuğu kesip yemen arasına ahlaki bir fark koyuyorsan insan hayvandan farklıdır demek zorundasın. Yakalanmayı falan geçiyorum yani. Dağın başında kaldım, bir çocuk buldum, bir tavuk buldum. İkisini kesip yemen arasında ahlaki bir fark koyacaksan bu ikisi arasında ontolojik fark vardır demen gerekiyor. Bunu söyleyen bir adam iki videodur konuşuyoruz bize ahlak felsefesi konuşmaya çalışıyor. Bilmiyor çünkü ne söylediğini. O mevzide ağzına ne gelirse. Birazdan şey diyecek, Müslümanlar felsefe yapamaz diyecek ama. Tamam? Yani F'sini bilmiyor hocam. Konuştuğu konunun F'sini bilmiyor. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Tavuğa da yapmayayım o zaman. Yani masaya da yapmayayım. Bu madde gibi bir maddeysem. Ben mesela burada durup birisinin sırtımda kitap okumasını istemem. Aradaki ontolojik farkı nasıl inşa ettin Sayın Celal Şengör? Bir atın sırtına binmekle bir insanın sırtına binmek arasındaki fark nedir? Çünkü kendime yapılmasını istemediğim şey birisinin sırtıma binip gezmesi. Ata yapıyorum. Hiçbir şey bilmiyor abi. Hiçbir şey bilmiyor. Laf olsun diye konuşuyor. Hangi mevzide dine karşı geleceğini düşünürse cümlenin o cümleyi söylüyor. Şimdi dini çürütecek hocam. Din felsefesi. Celal Şengör şu an ciddi bir şekilde tehlikeli argümanlar sunacak bize. Sorgularsanız
Yani benim ateist olmanın en önemli sebebi şuydu. Bir tanrının varlığı hakkında en küçük bir işaret göremedim. Yok böyle bir şey. Ve söylenilen, yani din adına söylenilenlerin hepsinin bir açıklaması olduğunu veyahut bunların alenen yalan olduğunu görüyorsun. Yani bunlara
Şimdi şöyle yani en büyük delil diyor. Sonra diyor ki bütün açıklamaların yalan olduğunu görüyorsun. Yani incelememiş değil konuyu. Biliyor. Değil mi? Yani konuyu incelemiş, söylenen argümanların yalan olduğunu biliyor. Ondan sonra en büyük delilini şu an söylüyor. Yani ben sadece buradan Celal Şengör'ün ateizmi, gerekçeli bir ateizmi, gerekçesiz bir ateizm mi değerlendirebilirim. Kendi girişinden, cümleleri kullanma şeklinden buna hak sahibim yani bu kesit üzerinden. Celal Şengör'ün ateizmi gerçekten düşünülmüş, makul bir ateizm mi? Yoksa dogmatik bir ateizm mi? Dogma kelimesini bilerek seçtim. Değerlendireceğiz şimdi.
Tamam, bütün doğayı açıkladın, bütün doğa yasalarını keşfettin ama bu doğa yasalarının kökenini nereye bağlayacaksın? Sonsuz desen onunla ilgili bir dolu sıkıntı da var.
O sıkıntı, bak sonsuzda sıkıntı yok.
Hiç yani
Apeiron'da sıkıntı yok.
Apeiron'da sıkıntı yok hocam, Anaximander. Apeiron'da sıkıntı yok. Apeiron'da konuşacağız inşallah. <laughs> Başka yerde konuşacağız. Ya gerçekten çok garip bir şey ya.
Ama kainatın sonsuzluğu kendi içinde tutarlı, kainatın yaratılmış olması kendi içinde tutarsız.
ne açıdan?
Kim yarattı?
Hı. Diyelim ki X.
Değil mi?
Anladım. Hı.
Hadi cevap verdin diyelim. İyi, o yaratanı kim yarattı?
Evet, bu ilk nedenin.
Onu kim yarattı?
Hı hı.
Yani şimdi mesela bizim dindarlara soruyorsun, hangi dindar olursa olsun.
Hı hı.
Diyorsun ya kardeşim niye bir tanrı, ama diyor bir sebep olması
Yani soran şunu soruyor. Diyor ki abi bilim yapıyoruz. Bu bilimin dayandığı esaslar var. Bu esaslar nereden geliyor? Değil mi? Doğa yasaları diyorsun. Mesela doğa yasaları nereden geliyor diyorsun. Yani evrimle doğa yasalarını açıklayabilir misin? Açıklayamazsın. Önce doğa yasalarını kabul edeceksin. Sonra evrim üzerine konuşacaksın. Bu yüzden Türkiye'deki ateizmin mesela evrim üzerinden getirdiği itirazlar din felsefesinin anlamlı itirazlar değildir. Çünkü evrim belli doğa yasalarına dayanıyor. Bu doğa yasaları nereye dayanıyor? Yine aynı ilk neden argümanı meselesine gidiyor. Bak bu argümana çok iyi itirazlar var. Ya çok iyi itiraz demeyeyim daha. Gerçekten modern felsefede okkalı itirazlar var yani. Ama Celal Şengör argümanı bilmiyor zaten. Hani diyor ya işte hepsi yalan. Bütününe baktım yalan. Sonra diyor inceledim, araştırdım falan. Argümanı bilmiyor. Onu kim yarattı?
lazım. İyi güzel, peki onu kim yarattı? Ama diyor onun sebebi yok. Ulan bu ne çıkan?
Evet, ilk sebep.
<laughs> Yani değil mi?
Evet. Evet, yani.
Sebebi yoksa iyi, onu aradan çıkartalım, kainatın da sebebi yok deyip rahatlayalım abi.
Evet, ya
Kainatın sebebi yok diyelim, rahatlayalım peki.
Yani değil mi?
orada gene ben şeytanın avukatlığını yapmaya çalışaraktan ana noktanın şu olması, belirli sıfatlar yükleyebileceğimiz bir şey olması gerekiyor gibi ortada.
Neye yaradı?
İşte mesela hani omnipotent olması işte vesaire gibi. İşte yani soruyu ötelemiş olduk tabii.
Yani hiçbir işe yaramıyor abi.
Yani <laughs> burada benden iyi şeytanın avukatı olmaz bu konuda.
Yani
<laughs>
istediğin kadar sıfat yükle.
Evet, evet.
Yani sonsuz güzel de, sonsuz büyük de, sonsuz güçlü de var.
Şimdi Celal Şengör'ü yani şöyle çizerek anlatalım. Celal Şengör diyor ki ben diyor argümanları inceledim. Hepsi saçmalık diyor. Yani sen Celal Şengör'ün tercih etmediği bir görüşün saçmalık olmama ihtimali var mı? Yok. Yani Celal Şengör onu seçmemesi zaten bir şeyin saçmalık olması için yeterli. Peki argümanı biliyor mu? Argüman hakkında fikri bile yok.
İlk neden argümanı hakkında fikri bile yok hocam. Şimdi ilk neden argümanı şunu anlatır. Teselsül, bunu bir de Dawkins'te anlatmak zorunda kalmışım. Dawkins de bilmiyordu çünkü. <laughs> Bir de Celal Şengör bilmiyor. İlk neden argümanı şudur hocam. Modern tartışmalara girmeksizin söylüyorum. Klasikteki argüman bu. Buna Allah kim yarattı diye soru sorulmaz. Bu demektir ki ben bu konuyu bilmiyorum abi. Ben din felsefesinde bir civcivim. Hiçbir şey bilmiyorum. Yeni ateistim. Böyle din mi olur? Al Kur'an okudum, böyle din mi olur dedimdir bunun şeyi. Çelişki melişki demeyeceksin Celal Şengör. Sen bu işi bilmiyorsun zaten. Sen mantıktan anlamayan bir adamsın. Tamam mı? Çelişki kavramının ne anlama geldiğini bile bilmiyorsun. Akıl kelimesini kullandığında, bak felsefe konuşurken akıl kelimesini kullandığında sokaktaki adamın çok akıllıca iş demesi anlamında kullanıyorsun. Terminolojiyi bile bilmiyorsun. Tamam mı? İlk neden argümanı şu. Faydası olur. İnşallah izletirler. Öğrenmiş olursun yani. Bütün argümanları öğrenmemişsin çünkü en basitini sana anlatmak zorunda kalıyorum. Burada bir fiil. Herhangi bir fiil olsun. Altay Cem Meriç konuşuyor. Şu an sen videoyu izliyorsun. Bu fiil olabilir, tamam mı? Bu fiil sonsuza kadar bir neden serisi takip edebilir mi? Kadar neden serisi takip edebilir mi? Şimdi buna teselsül denir. Tamam mı? Yani diyorsun ki ben şu an bu videoyu izliyorum. Nedeni şu. Onun nedeni bu. Onun nedeni bu. Onun nedeni bu. Bu sonsuza kadar gidebilir mi? Tamam mı? Şimdi sonsuza kadar giderse terste. Yani sen bu serinin sonsuza gittiğini görürsen şu fiilinin, yani şu an videoyu izleme fiilinin ortaya çıkması için sonsuz mesafenin kat edilmesi gerekir. Sonsuz bir nedensellik serisini kat edersen şu an gördüğün herhangi bir fiil ortaya çıkabilir. Bu mümkün mü? Yani sonsuz mesafe kat edilir mi? Kat edilmez. Değil mi? Sonsuz mesafe kat edilir mi? Hayal et. Son domino taşı. Son domino taşının yıkıldığını gördün. Bu şu an odanda baktığın herhangi bir fiil olabilir. Son domino taşı yıkıldı. Bu domino taşı serisi sonsuza gitse, sonsuzdan tık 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 gelip yıkabilir mi bunu? Yıkamaz. Sonsuz mesafeyi kat edemezsin. Kat edebiliyorsan sonsuz olmaz. Dolayısıyla senin bu fiili görüyor olman o serinin sonsuza gitmediğini gösterir. Dolayısıyla bir ilk neden olması aklen zorunludur. Buna teselsül denir. Yani bu argüman teselsülün butlanı üzerine kuruludur. Klasikteki tabirle. Tabii sen hepsini araştırmışsın, bilirsin de pek biliyor gibi konuşmuyorsun. Anlıyormuş gibi konuşmuyorsun yani meseleden Sayın Celal Şengör. Tamam? Argüman bu. Bak bu argümana itirazlar vardır. Kant'ın falan yaptığı itirazlar var, başkalarının yaptığı itirazlar var. Ama onun gelip sana anlatacak halim yok yani. Sen önce argümanın A1 seviye sunumunu öğren. Ben bunu lise talebelerine anlatıyorum yani. A1 seviye sunumunu öğren. Sonra Kant üzerinden falan tekrar konuşuruz bu konuyu. Tamam mı? Yüksek IQ'lu, entelektüel kardeşim benim. Bir Anadolu Türk'ü olarak, maymun şempanze zeka seviyesindeki bir Anadolu Türk'ü olarak bu konudaki cehaletimle sana böyle bir itiraz getiriyorum. Konuyu bilmiyorsun. 75 yaşına gelmişsin. Sabah akşam konuştuğunun A1 seviye bilgisini bilmiyorsun. Bu argüman budur. Ha, teselsüle itiraz edebilir misin? Evet. Yani sonsuza kadar gidemez dedim ya, sonsuz mesafe kat edilemez. İtiraz et. Söylediğin itirazı sonsuz şekilde gerekçelendiririm sana. Yani sunduğun her itiraza sonsuz şey yaparım. Bunu neden böyle yapalım? Bunu neden böyle yapalım? Bunu neden böyle yapalım? Zaten argümanını bile gerekçelendiremez. Sonsuza gitmesi geçerliyse. A priori'ye gitmek zorunda kalırsın. Teselsül batıldır. Tamam. Hani İslam filozoflarından anlar Celal Şengör ha. Onu da söyleyeyim yani İbn Sina der, Gazali der. <laughs> Ondan sonra İslam felsefesi böyle oldu der.
Bunlar İslam felsefesi normalde A1 seviye işleridir. Teselsülün butlanı A1 seviye bir İslam felsefesi bilgisidir. En kolay anlatımı da şu yani benim bildiğim kadarıyla. Yani Celal Şengör 50 sayfa İbn Sina okumuş olsa, 20 sayfa Gazali okumuş olsa, 10 sayfa Razi okumuş olsa teselsülün butlanına denk gelmeme ihtimali yok. Bak yok gerçekten. 20 sayfa İbn Sina okuyan bir adam teselsülün butlanına denk gelmeme imkanı yok yani. Peki ne okudu da Celal Şengör? Yıllardır insanlar Celal Şengör'den Gazali dinliyor, İbn Sina dinliyor, İslam bilimi dinliyor. Ne okudu Celal Şengör yani? Teselsülün butlanı seviyesinde bir bilgiyi bilmeyen bir adam ne okumuş olabilir abi İslam felsefesi? Hiçbir şey okumadı. Yıllardır hiçbir şey okumadan televizyonda konuşuyor. Hiçbir şey okumadan insanlar onun söylediklerini dinliyorlar. Ve bilen insanlar onun hiçbir şey okumadan söyledikleri şeyleri duymuş, çola çocuğa cevap vermeye çalışıyor. Ama çok atıfı var. Celal Şengör.
Hayır efendim, hiç alakası yok. Çünkü Sümerlerden çıkma. Sümerler zamanında evrim mi vardı? Da Sümerlerin uydurduğu masal. Değil mi? Şimdi bir de şunu düşün. Yaratılış kendi içinde tutarsız. Değil mi? De ki sen A varlığı bizi yarattı. Niye öyle diyoruz? İşte bir şey varsa burada bir yaratan olmalıdır. Peki A'yı kim yarattı?
Bu argümanı beğendiği için pek çok yerde gerçekten dillendirmiş. Beşinci video. Güzel bir video.
Peki neden düzenli o zaman? Neden bu evrende bir şey?
Değil lan, kim demiş?
Ya.
Yani bak, kainatta hiçbir düzen yok abi.
Hı.
Yani sırf şu güneş sisteminin gelişmesine bak.
Celal Şengör'de yaklaşık olarak argümantasyon ve cümle kaliteleri böyledir. Kainatta hiçbir düzen yok. Hiçbir düzen yok. Gerekçe güneş sistemi şöyle gidiyor. Hiçbir düzen yok ama.
Lan Jüpiter içeriden çıkıyor, ta dışarı gidiyor.
Öyle. Ama ondan çok daha kötüsü hayal edilebilirdi.
Yani
Çok daha kötüsü hayal edilebilir.
Yani kötüsünü hayal etmekle de konunun hiçbir alakası yok.
olmadığı ne malum başka yerlerde.
Hayır var evet ama bu yani o zaman
Olmadığı ne malum? Gerekçelendirme olmadığı ne malum? Ya ne biliyor musun? Bu cümlenin dine yarayacağını düşünüyor aslında. Hani dine yarayabilir, ne söylüyorsam söyleyeyim.
olasılıkçı bir durum söz konusu. Bazı yerlerinde belli düzeyler.
Hayır, sen şunu bana soruyorsun. Nedensellik niye var?
Ha mesela evet, evet.
Ha, sen bunu soruyorsun.
Evet, evet kesin.
Ben de sana diyorum ki olmadı, olup olmadığı konusunda bir fikrimiz yok.
Şimdi işin ilginci şurasıdır. Celal Şengör'de en başından beri söyledim. Celal Şengör'de bilim dekoratif bir şeydir hocam. Bak şu cümleleri söyleyen bir adam bilimin hiçbir dalını yapamaz. Kainatta düzen yoksa bilim yoktur. Kainatta düzen yoksa bilgi yoktur. Senin bilim dediğin şey düzeni inceler zaten. Der ki bu nesne bu koşullar altında hep bu şekilde davranır. En temel şeyidir yani bilimin. Nedensellik geçerli değilse bilim yapamazsın. Yani mesela şu aslında dine yarayacakmış gibi göründüğü için bilimin dibine de dinamit koyar. Sıfır sıkıntı. No problem. Bilim yapamazsın abi düzensiz bir evrende. Değil mi? Yani nasıl yapıyorsun bilimi? Antibiyotik veriyorsun, düzeliyor. Tekrar verirsem tekrar düzelir. Düzenli mi düzensiz mi bu? Yani parasetamol verdim, ateşi düştü. Tekrar verirsem tekrar düşer. Düzenli mi düzensiz mi? Bilim olması için zaten böyle olması lazım. Düzenlilik yoksa bilim yok. Zaten düzenli olduğunu kendisi de biliyor. Buradan dine belki bir pozitif bir şey çıkar. O zaman düzensiz diyeyim. Hem de hiçbir düzen yok. Yani ben kamera karşısında konuşup sesimin sana geleceğini bilirken bunun düzensiz olduğunu biliyorum. Niye aynanın karşısına geçip konuşmuyorsun? Madem düzensiz, belki aynadan gelecek sesin. Mikrofondan değil. Niye? Yani soda iç, belki direkt benim buraya ışınlanırsın. Yani Neden soda ışınlanmanın sebebi olmasın düzensizse? Nereden biliyorsun yani sodanın ışınlanmaya sebep olmadığını? Ya bu motivasyonu fark edin diye koyuyorum bunları. Bunlar zaten ciddiye alınacak bir cümle değil bu da. Motivasyonu anlayın diye söylüyorum. Motivasyon budur. Dinin işine yarayabilir. Peki şimdi Celal Şengör'ün bu aslında kendi felsefi iddialarda bulunduğu kesitler. Ya buna çok böyle tamamında bakmış değiliz. Yani önümüze düşenler bunlar en azından. En azından bir düzey göstermesi açısından Celal Şengör'ün ne kadar mantık bildiğini, ne kadar din felsefesi argümanlarına hakim olduğunu falan görmüş olduk. Yani hasıl kelam her zamanki gibi Celal Şengör. Ama Anadolu Türk'ü cahildir kardeş. Peki dinle ilgili bir şeyler var. Oralarda Aristo'ya tekrar atıf yapacağız. Bundan sonra bilim ve dinle ilgili görüşlerini konuşuruz. Kendinize iyi bakın abi. Görüşürüz. Selamünaleyküm.